İşte ehl-i sünnet inancı da bunu söyler. E, artık ölüm anında, bu son anda, yani perde kalktığı anda iman makbul değildir. İman geçerli değildir. Getirmiş olduğu kelime tevhid bir şey, bir şey ifade etmez. Zaten getiremez de. Hani böyle kendine malik olursa mesela. Böyle uyanık olanlar var. Bir anda perde açılıyor. Ondan sonra dönüyor diyor böyle böyle hadiseler oldu. Ya. Şu beş kötü huy olmasaydı insanların hepsi salih kimseler olurdu. Uzun da bir mevzu, bir sürü şirkle alakalı mevzu var. Saat yine oldu on çeyrek. Şunu okuyalım da madem artık mesele anlaşıldı. Gizlisinden açından Mevla Hazretleri muhafaza eylesin. Belki şurada e, şurayı da okuyalım. En-nâsü küllühüm heleketun illel âlimin. Bu hadis-i şerif. En-nâsü küllühüm, insanların tamamı heleketun helak oldular. İlla ancak müstesna el alimin. Alimler müstefa. Müstesna. Alimler kurtuldu. Vel alim, bak alimler kurtuldu. Onun için illa ilim öğrenmemiz lazım. Muhakkak Kur'an derslerine katılmalıyız. Elif'ten başlayacağız. yirmi dokuz harfi tek tek öğreneceğiz. Harfi meddi öğreneceğiz. Efendim meddi tabi, meddiliğin, meddi munfasıl, meddi muttasıl neyse tecvid kaidelerini öğreneceğiz. Ve gidebildiğimiz kadar yerde ilim hususuna gideceğiz. Yoksa mesul oluruz. Bak alimler kurtuldu. En azından alimlerin yolunda olacağız. Bu, bu yol üzere olursak, öğrenemesek, ilerleyemesek bile öldüğümüz zaman bizi Allah meleklerine okutturacak, alim olarak bizi haşredecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Ama gelmez evde yatarsak cahiller sınıfında gideriz. Çok kötü olur, Allah muhafaza eylesin. Vel alimüne, alimler küllühüm hepsi helaketün helak olmuşlardır. Alimler de helak oldu cemaat-i Müslüman, duydunuz mu? İllel amilin, ancak amel edenler müstesna. Bilenler kurtulmuştu. Şimdi amel edenler kurtuldu. Vel amilûne küllü meleketün, amel edenler de helak oldu. İllel muhlisin. Ancak ihlas ediciler, ihlaslı olanlar kurtuldu. Sırf Allah için yapanlar, riya katmayanlar, gösteriş katmayanlar, ucup yapmayanlar, kibir yapmayanlar, sırf yaptığını Allah için yapanlar, ihlaslı yapanlar onlar kurtuldular. Vel muhlisûne alâ kadrin azîm. Muhlisler de çok büyük bir tehlikededirler. Onların da ayağı sabit değil yani. Onlar da kadar. Muhlas olursa iş kurtarmıştır. Ona şeytan zarar veremiyor. Muhlis yolda olan, ihlas olma, ihlas kazanmaya çalışanlar Allah becertirsin. Gerçekten işimiz zor. Biraz e, şeyli gibi oldu ama yani moralimizi bozucu gibi oldu ama inşallah Mevla Hazretleri inanıyoruz. Allah'ımızı birliyoruz elhamdülillah. Değil mi? Allah'tan başka bir ilah olmadığını Tasdik ediyoruz. Başka bir ilah yok. Allah'ımız varlığına, birliğine inandık. Başka bir e, ondan beraber bir şey ortak koşmuyoruz. Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisi, kuludur. Efendim onun getirdiği kitapların hepsine hak olduğuna inandık. İlk Peygamber Adem Aleyhisselam, son Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve son arasında gelen bir rivayette yüz yirmi dört bin, bir rivayette iki yüz yirmi dört bin peygamberin hepsini tasdik ettik. Hiçbirini ayırmadık. Göndermiş olduğu yüz dört kitabı, yüz tanesi suhuf, dört tanesi büyük kitap, Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an-ı Kerim'in asıllarına, İncil'in, İncil'in, Tevrat'ın, Zebur'un asıllarına iman ettik. Tahrif, tahrif olana değil de asıl gönderilene iman ettik. Hiçbirini ayırt etmiyoruz. Allah'ın peygamberlerini yine dediğim gibi ahiret gününe iman ettik, değil mi? Öl, öleceğiz, kabre konacağız, kabirde bir hayat başlayacak. Orada ya cennet bahçesi ya cehennem çukuru. Orada başlayan bir hayatla devam eden bir hayat ve orada haşir, mizan, sırat. Sırat bak bugün onu iptal ediyorlar. Sakın ha sakın. Sakın. Sırat köprüsü haktır, mizan haktır, efendim cennet haktır, cehennem haktır ve cennet ve cehenneme hiçbir yere naklolunmaz. Buna inanıyoruz biz ehl-i sünnet olarak. Buna da iman ettik. Kadere ve kazaya, yani hayrın ve şerrin yaratmak bakımından Allah'tan olduğuna da inandık. Doğru mu? Tamam, elhamdülillah. Bu itikat üzere inşallah Mevlamızdan hüsnü zan ile, hüsnü zan ile güzel bir ölümle ölmeyi istiyoruz inşallah. Mevla Hazretleri ulaştırsın bize. Hayırlı bir ölüm nasip eylesin. Hayırlı bir şekilde kelime-i şehadet üzere inşallah.
Amin.
Mevla Hazretleri şirkin gizlisinden de muhafaza eylesin.
Amin.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ölüm döşeğindeyken sordular ona. Doktor ne dedi sana? Dedi ki diyor, İnni fe'al lima yurid. Şüphesiz ki ben de, diyor Allah Hazretleri, böyle dedi bana diyor. Ben dilediğini mübalağa ile yaparım ben diyor Allah. Ben. Allah yapar. Hastayı Allah hasta eder. İyi iyileştirirse Allah iyileştirir. Zengin ederse Allah zengin eder. Fakir ederse fakir, Allah fakir eder. Başka kimseden bilmeyecek insan. Te, sebepler ayrı. Sebebi sebep kadar bilecek, o kadar. Sebebi kadar. Bunu ileri götürürse işte şirke düşmüş olur Allah. İşte incelik var orada. Allah Hazretleri bizleri muhafaza eylesin. Diyor ki Malik bin Dinar Hazretleri, eğer diyor İyyâke ne'budu, başta da ağlamaya buraya geldi. Fatiha suresi namaz kıldırıyor. İyyâke ne'budu ve iyyâke nestaîn. Günde kaç sefer okuyor? Beş vakit namaz kılan kimse. En az kırk defa okuyor bu namazı da, bu e, sureyi de acaba manası düşünüyorum. İyyâke ne'budu ve iyyâke nestaîn derken, derken başka aklına karısı gelse Allah muhafaza tehlikeye düşer. Aklına kızı gelse tehlikeye düşer. O sırada ne diyor? İyyâke ne'budu ve iyyâke nestaîn diyor. Ancak senden yardım isteriz. Ancak sana ibadet ederiz. Bunu derken diyor başka yere dönmeyecek. Sırf Allah'ı özellikle burada gaflette olmayacak. Ya ancak senden yardım talep ederiz. O sırada başka bir şey düşünüyor.
Dedi, hışkıra hışkıra ağlamaya başladı. Namazı kıldıramıyor ya. O kadar ağlıyor ki. Sordular, ne oldu efendim? Dedi ki eğer bu Kur'an'da olmasaydı, ayeti kerime olarak namazda okunması gerekmeseydi İyyâke ne'budu ve İyyâke nestaîn kısmını okumazdım diyor Malik bin Dinar Hazretleri. Niye dediler? Niye biliyor musunuz? Çünkü burada diyor Allah'ım ancak sana ibadet ederiz diyor. Ben oysa ki nefsime kulluk ediyorum diyor. Ben oysa nefsime kulluk ediyorum diyor. Ancak senden yardım talep ederiz diyor. Yardımı senden isteriz diyor. Diyorum ama gidiyorum şikayetlerimi, yardımlarımı başkalarından istiyorum diyor. Aslında bir de ders vermiş oluyor yani. Öyle değil mi? İnsan başı sıkıştı mı oraya buraya oraya buraya gidiyor. Bir başına bela geldi mi oraya buraya şikayet ediyor. Ya Allah'ım bizleri kurtarsın inşallah.
Amin.
Şu beş kötü huy olmasaydı insanların hepsi salih kimselerden olurdu diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Beş kötü huy olmasaydı insanlar hep salih insanlar olur, güzel insanlar olurdular yani. Allah'ımızın sevdiği insanlardan olurdu. Daha birçokları vardı da bu beş tanesi önemli. Ee, cahiliyeye razı olmak, yani cehalete razı olmak. Bir kimse cahilliğe razıysa o adam adam değildir. Yani ona göre. Cahilliğe razıysa bir adam adam değil. Yani bak, salih olmayan insan yani sakat, defol olur yani. Sakat adam. Sakat adam olur. Kur'an bilmiyor adam, Müslüman ya. Bir tanesi e, bir bankada e, Alman turist girmiş bankaya. Vezne, vezne mi neyse işte. Gülmüş bu turist geldi ha ha falan diye dalga geçmiş, biliyor musun? O da Türkçe biliyormuş. Demiş ki sen Kur'an biliyor musun? Kalk işte öğreneceğim falan da bilmiyorum. Müslüman mısın? Müslümanım. Biliyor musun? Yok bilmiyorum. Bu da cebinden Kur'an çıkardı mı? Açtı Arapçasını okudu tık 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 malum meğer Müslüman olmuş. Aa, adam yerin dibine girdi. Ya. Onlar Müslüman olurken nasıl oluyor? Araştırarak oluyor. Sağlam oluyor. Bir de miras kondu olmadığı için, miras yedi olmadığı için, anadan babadan Müslümanlık devralmadığı için güzel sağlam çıkıyor, sağlam sahip çıkıyor dinine, diyanetine. Biz o hazıra konduk elhamdülillah. Dedelerimiz efendim ehlullah zaten toprağın altı her taraf her taraf. Ee, ya benim şeyhti. Çok duyuyoruz bunu. Diyor dedem şeyhti ben hocam. Dedem hocaydı, alimdi. E ne olacak? Sana faydası var mı? Faydası var mı? Elbette ki yaparsan faydası olur sana. Şefaat hakkı verilecek tabii ki bazı iyi insanlara, alim insanlara, şehitlere falan verilecek. Bizim ehl-i sünnet inancımız buna evet inanıyoruz. Ama sen de o yolda olursan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birisi geldi. Ya Resulallah, ben ahirette nasıl kurtulacağım? Beni kurtarabilecek misin? Yardım edebilecek misin? Evet sana yardımcı olurum. Ama dedi sen de bana yardımcı ol. Secdeleri arttır buyurdu.